Dünya Şiir Günü bugün. Benden de küçük bir katkı olsun. Yine aklıma düştün. Bilmem, bilmem bu kaçıncı cemre. Kuruyan dalın kaçıncı filizlenmesi. Toprağın bin metre derinliğinde denizci feneri, madenci gizemi, yılkı atının suya hasreti. Önce şahlanışı, sonra tükenişi. Denize düşen damlacıklar, rahmet, bereket, sevginin yedi rengi. Yine, yine aklıma düştün. Birden başlayıp bir yere gitmeyen sayı dizini. A'sı, D'si, Z'si belli olmayan bir alfabe. Gözlerde dalgın su, fırtınalarda kesik süt yalnızlığı. Kadın rahminin bulanık fabrikası. Nazar tutmayan mavi seramik. Tütmeyen bacalar arasında taşlı, çorak topraklar üzerinde. Bitmeyen, bitmeyen yollarım. Yine, yine aklıma düştün. Nefessiz gecelerin kavuşması olmayan sabahların birinde. Tanrı'dan diledim türküsünde. Magosa limanında, giden turnaların kanat çırpışında. Aklıma düştün. Gitme diyemedim, gel demek yerinde sayarken, gelmeler, gitmeler ayakları dolaştırırken. Yine, yine aklıma düştün. Kuşluk vakti bütün kuşlar bana küsken, sessiz, dilsizken aklıma düştün. Umudu besledim, suladım gözyaşlarımla hem de. Hasretin pandemisi bir an önce bitsin diye. Sensizlik aşısı değil, sen iksiri gelsin diye. Mucize bir kez de benim için doğsun diye.